Var var. Sayın Bakanım şu seralar var. Aşağı taraflarda ben hepsi hemen hemen aynı yani. Birbirinden rezil bir durumda. Girmek istiyorsanız bir saniye saniye. Abi bir saniye ben bir çekeceğim.
Şuraya çıkmış ya.
Ya işte.
Yani
Belli çamur olan yerler böyle.
Şurası.
Evet.
Bu dehşet verici bir şey.
Kimin burası? Burası e, Sülekoğlu. Danış Sülekoğlu. Sigorta var mı? Sigortası yok. Bu böyle bir afet olmuş olsa bile yüzde on gibi, yüzde on beş gibi zararla atlatılabilir. Böyle büyük bir afet olursa.
Ee,
Sayın Bakanım her yıl bir kere tekrarlanıyor bu en az.
Yani onların plan projesi her şey var. Allah razı olsun ama işte faaliyete geçiyor.
Ne yapıyor Lütfü Bey?
Bir de Sayın Bakanım, Bu derelerin ucuna mendireklerin yapılması lazım.
Bey.
Çünkü denizde bu durum...
Şimdi Derece projenin olması ayrı.
Projesi yapıldı tabii.
Şimdi buraya D S İ çalışma yapacak olursa siz kendi mülkiyetinizdedir diye diyeceksiniz ki yok giremezsin. Zaten öyle olmuş.
Oluyor aynen oluyor. O sıkıntılar yaşıyoruz.
Bunlar olmuş.
Zaten, aynen oluyor.
Ha, şu anda bir hadise yaşandığı için refleksimiz, davranışlarımız değişmiş olabilir. O ayrı bir konu. Ama yani fiiliyatta bir dere varken bu derenin yarısı birinin mülkiyetinde, öbür yakası da başka birinin mülkiyetinde, bu anlaşılır bir şey değil. Şey yapalım bunu. Bunu bir
Üleşik.
Üleşik. Üleşik.
Üleşik.
Peki Üleşik'in dışında Baysı, Gavur, sonra Gavur Deresi.
Baysı, evet.
Bunun üçünde de aynı mı durum?
Göksu Deresi.
Yani benzer
Hemen hemen aynı. Hemen
Göksu, Gavur hemen hemen e, yani.
Gavur bitti ama. Gavur şeye kadar iyi
En önemlisi bir tanesi burası.
Mülkiyete konu olunca D S İ doğal olarak bir...
Ha Allah razı olsun, temizliğini yapıyor D S İ. O konuda sıkıntı yok girebildiği yerlerde. Ama yani bu her yıl temizlikle bu döngüyü sağlayamayız.
Birçok bölgeye hiç giremiyoruz.
Tamam. Bu durumda olan, yani fiziki olarak fiiliyatta dere olduğu halde
Sayın Bakanım gelmiş.
Tapuda dere olarak gözüküyor. Vatandaş mülkiyetine konu olan yerleri bir çıkaralım. Oldu mu? Özellikle bu, bu da dahil olmak üzere bunlarla ilgili hemen hızlıca kim kamulaştıracaksa, nasıl kamulaştırılacaksa ona karar verelim.
Allah razı olsun Sayın Bakanım.
Bir de
önemli değil kim yapacaksa. Yani mevcut seraların o taraf bu taraf çekilmesi lazım.
Evet.
Onu söyleyeyim.
Evet.
Yani yok biz çektirmeyiz, yok etmeyiz, yok yapmayız.
O artık orada devletin gücünü kullanacağız çünkü hemen olması lazım.
Bu köprü dar Sayın Bakanım.
Burada problem problemin bir nedeni de burası.
Dar olması.
Çünkü geniş olmuş olsa akış Şimdi geriye doğru git.
Tele dikkat edin, teller var. Elektrik teli var.
Şöyle bakayım. Oraya kadar ulaşabiliyoruz.
Biraz geriden al. Geriden al.
Alınmasına müsaade edelim arkadaşlar.
Yol da kalmadı temizlik için.
Hiçbir şey kalmadı, sıfır.
Evet. Yani.
Şuranın bir şey görüntüsünü alsana. Ekran görüntüsünü. Ona benzer yerleri al. Ona benzer yerleri al.
Denize doğru.
Rafet Bey.
Tamam başkanım, düşeceğim, gel. Böyle gel.
Sağ tarafta yol yok. Solda iyi kötü var da.
Ya bu, bu bir şey ya.
Hakikaten Sayın Bakanım.
Sene doksan dokuzda bizim burayı bastı. Halil abi gelen yardılar da öyle bastılar. Yani bu tarafta dere ama şu an kesik bir metre. Vatandaşımız
Burada da gene daralma var.
Başına gelmeyen de bilmiyor zaten.
Değil mi? Ben mi yanlış görüyorum?
Başına
He? Bunlar ne bu? Tahkimat ne bu?
Buraya basması.
Burası normalde dere yatağında değil, değil mi?
Yok yok değil değil. Değil bakalım değil.
Kaç dönüm burası?
Buradan e, öbür seralarımıza dört bin dört bin iki yüz metrekare Sayın Bakanım.
Tamam, anladım. Şey yapmayın siz, arkadaşlarımız gelsinler, baksınlar. Önemli değil. Sağlığınız, şeyiniz olsun. Gerisi
kurtuldu yani biz tek
Yok yok. Siz şey yapmayın, onları düşünmeyin. Bak Şimdi o çocuklardan Allah göstermesin birini kaybetmiş olsan ne olurdu?
ama gelecekler.
Öyle değil mi?
Düşmüştü zaten de şey yaptım.
Tamam. Neyse.
Kalacak yerin var mı şimdi?
Şu an yok, başkasının orada kalıyoruz.
Akraba mı?
Şu an yok. Evet, akraba.
Siz nerelisiniz?
Elmalıyız.
Elmalısınız.
Eğer kalacak yer yoksa uygulama oteline alıyorlar e, vekilim.
Biliyorum.
Oradan yer ayarlayabiliriz.
Sen şey yapma, konularla ilgili oldu mu?
Aileye.
Hem temizlik yapılsın. Ee, yani bu ne insani ne İslami bir yaşantı.
Şöyle vuruyor buraya.
Döndüğü yer orası.
Şöyle.
Yok yok, görüyorum.
Pardon, göre değil yani.
Bir temizliği, bakımı vesaire söz konusu asla olamaz. Ee, bu tarafa da hızlı bir dönüş var. Muhtemelen vurduğu yerde burası.
Karşı şişiyor, evet.
Yapıyor. Akıntı olmadığı için.
Buradan
Tabii. Tabii.
Bakanım bunu direkt götürme ihtimalimiz yok mu?
Şimdi buranın her zaman iki metre. Çok güzel bir domates.
Ne yediğimizi merak ediyorsan görsün ahali.
Afiyet olsun.
Değil mi?
Bakalım Atay Bey'in bir çekilsin ondan sonra.
Arkadaşlar biz de
Çak, böyle geldi çaktı bana çaktı. Çıkarken seraya girerken.
Yeni mi eski mi?